28 Temmuz Cuma, Yeni Şafak yazarı Ömer Lekesiz yazısı. Kudüs'e sanatla bakmak. İsrail'in Beytü'l-Makdis'te 3 Filistinliyi şehit edişinin akabinde yolun birkaç edebiyatçıyla kesişti. Olay çok taze olduğundan konuşurken söz hemen Kudüs'e dayandı ve onlardan biri hani Mahmud Derviş'i, Naci el-Ali'yi ve daha 3-5 ismi biliyorum ama bana yeterli gelmediği için sorayım, Kudüs'te sanat ne durumda diye sordu. Bir diğeri, onca şiddet, zulüm, yıldırma, sürgün, asimilasyon içinde sanat mı yapılır yahu diyerek meseleyi kökten halletmek isterken, üçüncüsü devreye girerek sanat asgari refah şartlarında öznenin kendi bilinçaltını ve iç yaralarını deşelemesidir. Toplumsal olaylar da sanatın konusudur elbette ama bireysellik her zaman daha baskındır yargısını patlattı. Sonra bu allameler bana da bir cevap şansı tanıma inceliğiyle gözlerini üzerime diktiler ama ben sözden soğumuştum çoktan. Çünkü bizim edebiyatçılarımızın çoğunluğu sanattan anlamazlar. Anlayanları da zaten edebiyatla yetinmezler. Eve döndüğümde ön sözünü John Berger'ın yazdığı, desenlerini ise oğlu Yves Berger'ın çizdiği, Kamal Boullata imzalı 1850'den 2005'e Filistin Sanatı adlı kitaba yeniden bakma ihtiyacı duydum. Ama geneli hakkındaki ilk kanaatlerim değişmedi. Elbette kitabın Berger tarafından hatta onun himayesinde sunulması önemlidir ama bu aynı zamanda şöylesi bir olumsuzluğun da tam ifadesidir. Filistin'de sanatçıysanız, Müslüman da olsanız kendinizi batıcı, laik ve solcu olarak takdim etmiyor ve bu çevrelerden gelebilecek küçük bir tezkiyeye kulak kabartmıyorsanız, kendi sakin köşenizde işinizle avunmayı baştan kabul etmişsiniz demektir. Bu tarz bir sanatçı ve sanat imgesi Türkiye için de geçerli sayılabilir. Ancak burada alternatif bir muhatap kitlenin varlığı ve dolayısıyla sanat pazarının büyüklüğü bu imgeyi yerli milli sanatçılar lehine değiştirme potansiyeli de taşır. Bundan olmalı ki Kudüs'te sanat dediğimizde zihnimizde hemen bir isimler silsilesi belirmez ve zaten sanatla ilgili faaliyet gösteren tek sivil kuruluş da sol tanımlı olduğundan yüreğimiz biraz burkulabilir. Neyse ki evrensel bir dile sahip olması nedeniyle Filistin müziğine ve şiirine, ki şiir bana göre edebiyatın fevkindedir, ortaklaşa sahip çıkma şansına sahibiz. Özellikle ikinci intifadada etkili olarak yer alan müzisyenleri ve çoğunluğu sürgün olan Filistinli şairleri hep birlikte izlemekten ve alkışlamaktan geri durmuyoruz. Ama yine de kritik bir eşik var ki o eşiği aşamıyoruz.
Örneğin yıllar sonra Filistin'i ziyaret etme imkanı bulup o zamanki düşünce ve duygularını şairin Filistin'i adlı kitabında işleyen sürgün şair Mourid Barghouti geliyor aklıma. Hemen ve diyorum ki sunumunu Edward Said'in yaptığı, Amelis Hafez tarafından çevrilen bu kitap klasik yayınlarından değil de faraza sol bir yayın evinden çıkmış olsaydı 12 şiir kitabı bulunan Barghouti şu dinamit gibi kelimelerin de sahibi olarak sükût suikastine uğrar mıydı hiç? About köyünden Enis el-Barghouti'nin belgesindeki Farha adlı köylü bir hanımı hatırlıyorum şimdi. İntifada yılları boyunca kadınlar bir genci İsrailler tarafından götürülürken görünce hemen askerlerin üstüne saldırır. Aynı anda bağırıp çağırırlarmış. Oğlum, oğlum, bırak oğlumu. Bir defasında İsrailli asker genç bir çocuğu sürüklerken bağırmış Farha'ya. Git yalancı, bir oğlana kaç ana, 100 tane ana bir oğlana, uzak dur git. Ona karşı şöyle bağırmış Farha. Evet, biz böyleyiz. Burada bir oğlanın 100 anası vardır. Sizin gibi değil. Sizde bir oğlanın 100 babası olur çünkü. İntifada da yer almış Filistinli kadın olgusu hayran olmaya değer. Neyse ki ben söz konusu kritik eşiği aşmak adına daha farklı ve çok daha zorunlu bir hususu hatırlatabilmek için yazımın başlığını Kudüs'ten sanatla bakmak şeklinde oluşturmadım. Çünkü madem Kudüs her Müslümanın meselesidir, o halde Kudüs'e sanatla bakmak bizim sanatçılarımızın da sorumluluğuna dahil olmalıdır. Bu bapta Rabbimiz ömrünü sağlık içinde uzun kılsın, Sezai Karakoç'u aynı zamanda bir Kudüs şairi kılan olgu, idrak, irade ve sorumluluk nedir? Hiç düşündük mü üzerinde? Bizim sanatçımız ona ruh evladı olmayı bildiği gün, inanıyorum ki o kritik eşik aşılmış ve Kudüs'e sanatla bakma konusundaki vaki eksiklikler, ideolojik arızalar da giderilmiş olacaktır.